Deliler gibi seviyorum. Şöyle seviyorum, böyle seviyorum. Dünyalar kadar seviyorum. Bak bunlar çok kıymetli cümleler.
Evet.
Değil mi? Biri karşına geçiyor diyor ki seni çılgınlar gibi seviyorum diyor.
Sahte sevgi.
He?
Sahte sevgi.
Niye?
Öyle.
Söyleyen senin hayat arkadaşın.
Sahte sevgi olamaz Esra Hanım.
Senin çocuğunun babası.
Biraz önce, biraz önce yaklaşık bundan iki saat önce falan ekip arkadaşlar o çocuğu benim kucağıma verince o çocuğun bakışları beni benden aldı.
Hı.
Beni benden aldı Esra Hanım. O çocuğun bakışları, gülüşü beni benden aldı.
Kesin almıştır. Sahte ağlayış.
Çocuk sevgisi ayrı, eşinin sevgisi ayrı. Bir buçuk yıllık hayat arkadaşın seni çılgınlar gibi seviyorum. Sen ne yaparsan yap. Sen benim canıma nasıl okursan oku. Beni hangi karanlıklara sürüklersen sürükle. Sen benim ışığımsın diyor.
İnanamıyorum Esra Hanım artık.
Niye inanmıyorsun?
Ya Esra Hanım yaptı, yaptığı hareketlerden sonra komple soğudum artık. Isınamıyorum.
Kız iki günde Facebook'ta tanıdığın kişinin yanına bir cüm- güzel söze inanıyorsun da buna mı inanmıyorsun?
Ondan da soğudum. Ya kimseyi istemiyorum artık Esra
Esra Hanım ben
Ha?
Hanım.
e, dayısı var.
Hayatımda kimseyi istemiyorum artık.
Çok seviyorum bu programın en güzel tarafı bu. Yani iki günde sosyal medyada tanıdığı biri diyor ki Yasemin sen dünyanın en güzel insanısın. Sana deliriyorum, sana aşığım, yirmi dört saatte gel yanıma diyor. Hiç düşünmüyor. Kalkıyor gidiyor. Bir buçuk yıllık hayat arkadaşı aynı cümleyi kuruyor, inanmıyorsun.
Evet.
Aslında ikisine de inanmaman lazım.
Zaten bu saatten sonra kimseye inanmıyorum artık. Sadece çocuğum, başka kimse değil.
Nasıl bu şeye geldin, düşünce yapısına?
Ya Esra Hanım düşündüm. Herkes e, başka maksatla konuşmaya başladı. Anladığım kadarıyla. Ben de o yüzden sadece çocuğum, başka kimse değil. Kötü niyetle.
Senden hep bir menfaatleri var.
Evet.
Seninle konuşan insanların.
Evet öyle. Ben de o yüzden sadece çocuğumu seçiyorum.
Bence sizi görünce anladı bunu Yasemin.
Hı?
Aynen.
Değil mi? Esra Hanım'ı görünce anladın.
Evet. Ya hayatım sadece çocuğum olsun, başka kimse olmasını istemiyorum.
Güzel vallahi kırk sekiz saatte bu düşünceye gelebildiyse. Serkan sana da senin aşkına da inanmıyorum diyor.
Ben inanıyorum Esra Hanım. İnanmıyorum demiyorum. Ben inanıyorum. E, eşimin biraz korkusu var. Yok değil.
Kimden korkuyor?
Benden.
Ne diye korkuyor senden?
Bir daha kavga ederiz, şey yaparız diye. Ben e, dayısı var İzmir'de. Şu an izliyor zaten. Yengesi de izliyor.
Hala dayım, hala yengem.
De, sen bir dakika susar mısın Yasemin?
Hala dayım, hala yengem.
Ben day, dayısı gele söz verdim ben.
Sen çok mu susuyordun, ben susacağım? Allah Allah.
Dayısı da şu an bekliyor zaten barıştık mı İzmir'de.
Hı hı.
İstediğiniz şeyi yapacağım diyor. Gelin diyor.
Esra Hanım, İzmir'e de gitmeyeceğim, Serkan'a da barışmayacağım.
Serkan, ee, nasıl sorayım?
Ben ona zaten Esra Hanım dedim.
Sevgi nasıl bir duygu? Yani nasıl yaşanır sevgi?
Severek sayarak. Ben sevdim saydım. Bir deden iki etmemeye çalıştım.
Evet.
Biz seninle arkadaşız. Ben hep senin cebindeki paraları alıyorum. Seni çalıştırıyorum. Hakkını da vermiyorum. Seninle konuşuyorum, senden sırları alıyorum, başka birine paylaşıyorum. Seninle iyi arkadaşmış numarası yapıyorum ama aslında seninle hiç iyi arkadaş değilim. Sence benden iyi arkadaş olur mu? Hala beni sevdiğini söyler misin? Esra benim çok iyi arkadaşımdır der misin?
Söylerim, ben ondan hiçbir şey kıskanmadım. Kıskanmadım da.
O getiriyor, götür, cümleyi hep oraya bağlıyor.
Artı nereye gittiğimizde hiçbir şey de demedim. Kıskanmadım. Market olsun, orası olsun, burası olsun.
Ay, ay Allah'ım sabır yarabbim.
<laughs> Evlilik kaç kişilik Serkan?
İki kişilik.
Sizin evliliğiniz kaç kişilik?
Şu an üç kişilik. Çocuk da dahil üç kişilik.
Çocuğu çıkart.
İki kişilik.
İki kişilik. Sizin ilişkiniz kaç kişilik?
Şu an yok. Şu an başa başayız.
Ama sosyal medya var. Orada milyarlarca, milyonlarca insan var.
Aynen. Sosyal medya haricinde başa baş. Şu sosyal medyaya girmemiş olsa bu insanlar bu duruma düşmezdi.
İsteyen sensin. Açmamı isteyen sensin.
İsteyen ben, benim de tamam, sadece Face üzerinden bak.
Ben şu an sana odaklanmıyorum, kusura bakma.
Yasemin, Yasemin ilişkisinde hatalı. Sürekli de aynı hataları yapıp kendi ve çocuğu için e, her an bir mağduriyet yaratabilir. Her an kendisinin ya da çocuğunun başına bir şey gelebilir. Çünkü sosyal medya kullanma alışkanlığın e, sana ve çocuğuna zarar verecek cinsten.
Evet.
Çok sorgulama yeteneği olmayan birisin. E, kaçıncı evliliğin bu?
İkinci.
İkinci. Yüz tane de evlilik yapsan yüz bin kere de aynı şeyi yaşarsın.
Evet.
Fakat senin Yasemin'e bağlılığın onunkinden daha, e, daha rahatsız edici.
Ya ben istemiyorum artık Esra Hanım hayatımda. Ben komple evliliği bitirmek, sadece çocuğuma odaklanma, odaklanmak istiyorum.
Ben bitirmek istemiyorum ama ben sana bir soru soracağım Yasemin.
Sor.
Akşam on buçuktan gece bana bire kadar attığın tehdit mesajları neydi?
Atarım. Hak ediyorsun çünkü.
Ne yazmış?
Buyurun Esra Hanım, telefon açın bakın.
Okuyabilir miyim?
Olur. Sıkıntı yok.
Sen yazdın mesajı.
Evet.
Serkan oku lütfen. Dün gece mi attın?
Artı, artı Esra Hanım.
Evet.
Tehdit mesajı attın. Buyurun.
Artı Esra Hanım, başka e, mesaj kayıtlarım da var. Onlarda da yanlışı var. Ama ben her şeye rağmen
Ha, sen çok doğru insansın.
Tüm tehditlere, tüm yazışmalara, her şeye rağmen hala Yasemin mi diyorsun Serkan?
aynen diyorum Esra Hanım.
O zaman tehditlerin bir önemi yok.
Onu niye dile getiriyorsunuz o zaman?
Ama ben eskileri anmayacağım tabii.
Ben istemiyorum Esra Hanım.
Ha?
Ben Serkan istemiyorum hayatımda.
Bence çok doğru bir karar veriyorsun.
Aynen, istemiyorum.
Peki Serkan bulmana gerek yok.
Buldum.
Her şeye rağmen. Bak tehdit etti, hakaret etti, küfür etti, sövdü, başkasıyla yazıştı, yazışmaları gördün. Diyor ki ben seni sevmiyorum.
Aynen.
Serkan kaldırır mısın kafanı? Ben seni sevmiyorum diyor. Buyurun.
Sevmiyorum Esra Hanım. Soğudum artık ya. Isınamıyorum artık. Eskisi sevgim yok, saygım yok artık.
Herkese Esra'nın bir şans verilir. Bu şansı bir de o şansa değil, o şans değil, o yaptığın hatalardan dolayı şans.
Ben sana o şansı kaç defa verdim Serkan? Hamileyken, hamileyken şiddet uyguladın. Gittim şikayetçi oldum.
Tamam.
Haksız mıyım?
Yalvarmadım değil ama neden?
Ne yaptım? Şikayetimi geri çektim mi?
Neden?
Çektim.
Peki neden?
Tekrar ge- geçen bir ya da iki ay önce yine yaptın.
Peki neden? Bak, peki neden? Peki neden? Peki neden? Peki neden?
Niye söyle? Niye?
Hatandan dolayı.
Sen hiç hata yapmadın mı?
Başka bayanın yanına gittin mi?
O yüzden mi? O yüzden mi eve yabancı erkekler alıyordun he?
Alıyordun.
Evet, ben mi alıyordum?
Pekala, pekala ben işe gittikten sonra bu ne?
E, e. Dün akşam hatta biriyle konuştum.
Bu ne?
Evet dedi, Serkan çağırıyor eve dedi.
Bu ne bu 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 ne?
Sen sana cevap ver, ben de vereceğim.
Esra Hanım buyurun bakın, kendiniz görün.
Bakmıyorum.
Buyurun bakın.
Esra Hanım, dün akşam dün akşam eve aldığı e, kişinin yeğeniyle konuştum.
Tüm bunları ha, söyle dün akşam.
Dedi ki Serkan mesaj atıyordu. Amcam o yüzden sizin eve geliyordu dedi. Hala amcamın gönlü sende dedi bana. Hala o kişinin amcasının gönlü bendeymiş.
Ne diye davet ediyormuş kişiyi eve?
Alkol.
E, gel abi yemek yiyelim, sohbet edelim, içelim diye mi?
Evet.
Ama siz de
Yoksa
Doğruları söyle Yasemin, doğruları.
istediğiniz zaman o evin kapısını çarpıp gidebiliyorsunuz. Niye gitmediniz, böyle bir şeyi fark etmeniz mi lazım?
Ya gittim avukat hanım ama işte.
Bak mesela hayır, şunu da e, bazı insanlar gerçekten idrak edemez karşısındakinin davranışını ve mağduriyet yaşanır. Ama siz sosyal medyada kullanıyorsunuz ve çok iletişim diliniz çok kuvvetli.
Evet.
Bunları şimdi anlıyor olmanız da çok manidar. Böyle bir şeyle karşılaşınca ben senden boşanmak istiyorum Serkan, niye demiyorsunuz?
Ya diyorum da karşındaki
Yani siz ikiniz için de bu durumu kabullenmişsiniz.
anlamıyor.
ben bitireceğim.
Ceyda telefon attığında, Ceyda sizin komşunuz oluyormuş.
Evet.
Yakın komşunuz mu yani?
Yok hayır. Denizli Çivril'de e, şey alt üst oturduğumuz kiracı.
Peki Ceyda Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Esra Hanım, iyi yayınlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ve Yas Esra Hanım, Yasemin çok yalan konuşuyor.
Hangi konuda?
Her konuda yalan konuşuyor. Çocuğuna bakmıyor diyor, mamasını almıyor diyor.
Hı hı.
Ve bu, bu insan kendisi çalıştığı için, gelemediği için genellikle gönderdi yani. Dayısı olsun, patron olsun. Her türlü şekilde mamasını çocuğunun getirdi yani.
Hı hı.
Ve Yasemin çok yalan konuşuyor. Ben bir gün evine çıktığım zaman sizin kendi evinizde olmadığınızda bir erkeğin sizin evinizde ne işi var? Onu geçtim. Senin, benim mesela benim kızım şu anda üç aylık Esra Hanım.
Evet.
Onun kızı mesela bak benim kızımla onun arasında dağlar kadar fark var. Sen üç aylık bebeği erkek adama bırakıp da dışarı çıkıp da gezer misiniz?
Eve gelen kim?
Ben.
Tanımıyorum Esra Hanım. Ben bir şey almak için çıkmıştım ve bu insan karşımıza çıktı yani.
Hı hı. Evde bir yabancı kişi var.
Evet, o yabancı insana çocuğunu bırakıp da dışarıda gezen bir insan.
Ben.
O sırada Serkan nerede?
Serkan işte olduğu için görmedi. Ve biz bunu ev...
Baba işte, evde bir yabancı var.
Evet, bebeğini de o yabancı insana bırakıyor. Ve eve gelen iki tane bayan, iki tane
Kim o gelen?
En son Esra Hanım Serkan mama göndermişti.
gelen bayan var Esra Hanım.
Nuri diye biriydi.
Kim?
Nuri.
Nuri.
Evet. Nuri Çiftçi.
Ne yapıyor sizin evde?
Çocuğun o zaman maması bitmişti. Serkan aradım. Serkan da Nuri diye biriyle arabayla mama göndermişti.
Tamam, Nuri mamayı kapıdan bıraktı.
Evet.
Ve gitti. Gitmiş olması lazım.
Evet.
Ama Nuri geliyor. Sonra sen Nuri'ye çocuğu bırakıp çıkıyorsun.
Öyle bir hiçbir hatam olmadı Esra Hanım.
Hı?
Öyle hiçbir hatam olmadı.
Peki devam edin Ceyda Hanım.
Ben konuşabilir miyim Esra Hanım? Şu anda çok yalan konuşuyor.
Tabii tabii.
Gerçekten de.
Hı hı.
Evet.
Kim olursa olsun insan üç aylık bebeği er, ya yabancı da olsa, kendi eşin de olsun üç aylık bebek bir erkeğe emanet edip de ve tanımadığın insana emanet edip de çıkıp da gezilmez. Ve Serkan, Serkan'ın kendisi annelik yapıyor yani çocuğa.
Çocuğunuzu yabancı insanlara bırakıp gezmek amacıyla evden çıkıyor muydunuz?
Yok hayır. Hiç. Ekstra hep Serkan'a çıkıyorduk zaten. Dışarıya çıktığında.
İzin almadan çıkmalar da var.
Ee, Serkan evde yok, işe gitti, sen evde tek başınasın, dışarı çıkmak istiyorsun. Bir arkadaşını çağırıp bir süre çocuğa bak deyip evde çocuğu bırakıp gittiğin oldu mu?
Ya bir defa mı iki defa mı oldu?
Kaç aylıktı bebek?
Üç ya da dört aylık falan.
O bak bıraktığın kişiler kimler?
Ya onlar da oradan tanıdık.
Ya çocuğuna zarar verseler?
Yok vermezler büyük bir ihtimal.
Ya çocuğunu istismar etseler?
Pek sanmıyorum ama.
Hı?
Pek sanmıyorum ama bilmiyorum.
Nereden biliyorsun? Evde miydin o sırada?
Yok hayır.
O insanlara ne kadar güvenirsin?
Ya onlara güvenim sonsuz.
Güveneceğin kadar dostun.
Evet.
Nereye gitmiştiniz?
Eşleri var mı?
Ya eşleri var.
Bırakıp nereye gitmiştiniz Yasemin Hanım?
Markete.
A, kısa bir gidiş. Ama hanımefendi daha uzun bir şeyden anlatıyor.
Aynen.
Gezmeye gitti diyor.
Yok hayır.
Peki Ceyda Hanım.
Esra Hanım yalan konuşuyor.
Hı hı.
Ve ev, evine yaşı tutmayan kızlar geliyordu.
Hı hı.
Üstüne çarşaf giyiyorlardı. Yukarı çıktığında çarşafı çıkarıyorlardı.
Onu Serkan da biliyor yalnız.
Onu ayrı.
Ee, reşit olmayan,
O ben ikinci, ikinci çıktığımızda.
Serkan da biliyor da pekala ben yirmi dört saat.
bir saniye Ceyda.
Ceyda bir dakika kardeşim.
E, her iki tarafa söyleteceğim. Şunu tekrarlar mısın? Eve reşit olmayan çarşaflı kızlar geliyordu.
Evet. Evet Esra Hanım. Eve girdikten sonra çarşafları çıkarıyordu.
Sonra?
Ben de yani çıkarken hızlı hızlı çıktım merdivenden. Ben de dedim ev sahibine. Emine abla bunlar kim dedim. Bilmiyorum dedi. Yukarıya gel dedi, beraber çıkalım dedi. O zaman da Serkan da vardı.
Hı hı. Hı hı.
İkinci görüşümde onların.
Hı hı.
Sen dedim bizden dedim saklanmana gerek yok dedim yani dedim. Sen buradan dedim çarşafla giriyorsun dedim. Burada dedim açılıyorsun yani dedim.
Hı hı.
Sebep ne yani? Yasemin de bundan dolayı dedim. Evine niye sokuyorsun bunları dedim.
Hı hı.
Ceyda bir dakika kardeşim be.
Bunu Serkan da biliyordu. Reşit olmayan e, kız çocukları niye evinize geliyordu?
Evet, evet efendim. Evet.
Ya onlar sadece e, tanıdığımız bir arkadaşlarımızdı.
Nereden tanıyorsunuz?
Denizli Çivril'den.
He?
Denizli Çivril'den.
Okula gitmek yerine size mi geliyorlar?
Denizli Çivril'den artı sosyal medyadan.
Ya onlar sosyal medyadan bir de şey.
Sosyal medyadan.
Peki ge- gelirken kılıf olarak niye çarşaf giyiyorlardı?
Telefoncu da görüyor. Arkadaşlık isteği atıyor.
Ya biri ailesinden şiddetten dolayı korktuğu için öyle gezmek istiyordu, öyle geziyordu.
Kabul ediyor.
Kaç kişi geliyorlardı?
İki.
İki kişi geliyorlardı.
Evet.
Sosyal medyadan ve çevrenizden arkadaşlarınız.
Evet.
Onların yaşları kaç?
on beş ya da on altı falan.
on altı. Yani okul çağında reşit olmayan çocuklarla.
Bunlar sizin arkadaşınız mı?
Evet.
Bunlar sizin arkadaşınız mı Yasemin? on beş.
Yok, e, hem Serkan hem de benim arkadaşım.
Peki sizin evde neyi paylaşıyordunuz?
Ne, ne konuşuyorsunuz?
Ya normal öyle bize misafirliğe falan geliyorlardı çay kahveye.
Çay kahveye gelmezler. Çay kahve için gençlerin gideceği bin tane kafe var.
Ya orasını bilmiyorum Esra Hanım. Ne için geliyorlardı?
Sizin evin içerisinde hangi özgürlüğü yaşıyorlardı?
Ya çıkıyorlardı dışarıya misal. Alkol alıp e, erkeklerle dolaşıp bizim eve geliyorlardı.
Arkadaşları da geliyor muydu?
Yok hayır.
Çok misafirsever misiniz?
Evet.
Çok misafirperver misiniz?
Evet.
Sık sık gelirler mi size?
Ya arada bir defa geliyorlardı. Sonradan Serkan istemedi.
Niye Serkan istemedi?
Ceyda.
Ya çünkü kötü alışkanlıkları vardı Esra Hanım.
Ne gibi?
Ya alkol, madde.
Gelişlerinden size bir menfaat temini oluyor muydu?
Yok hayır.
Parasal olabilir, yiyecek olabilir. Bu kişilerin gelmesi sizi maddi anlamda mutlu ediyor muydu?
Mama getiriyor olabilirler.
Yani el- ellerinde bir şey ikram olarak getiriyorlar mı size?
Getiriyorlardı evet.
Bir şeyler getiriyorlardı.
Ceyda.
Onu getirmeseler siz bu kişileri alır mısınız evinize?
Evet. Yine alırdım ya. Ben insanlık namına alırdım yani.
Ha.
Serkan, bir reşit olmayan kız çocuklarının sizin evde niye, ne işi var?
Ben eşime dedim.
Neden çarşaflı sizin evinize geliyorlar?
Çağırma dedim. Kızın ne tekin Yani kızın kendisi. Ben eşime dedim bak kabul etme. Jandarma polis basar. Bir geldi, iki geldi. Üçüncüsünde haberini aldım, ben iş yerindeyim. Evin yakınında bunları polis paketleyip gidiyor.
Aa.
Sizin evinize yasaklı madde kullanmak için mi geliyorlar?
Ben evde kullandığını görmedim. Bir iki sefer gördüm. Ben yirmi dört saat çalışıyorum zaten istasyonda.
Sen yoksun ama eşin kabul ediyor.
Ne? Ben yoğum. Ben diyorum evde gülüm kim var diyorum, kimse yok. Bir ses duydum. Kim var diyorum, çocuk ağlıyor. Dedim çocuk değil.
Hı hı. Hı hı.
Dedim tamam, biri oldu, iki oldu. Üçüncüsünün foya ortaya çıktı. İki tane kız.
Polisin, polis eve misafir amacıyla gelmez. Fuhuş yer temini için mi, uyuşturucu madde dolayısıyla mı polis evinize baskın yaptı?
Ya bu çocuğun bir tanesi avukat hanım yurttan kaçma. Yurttan kaçtı.
Evet.
Ailesi bunu yurda koymuştu. Sonra da yurttan kaçtı bu.
Devlet koruması altındaki bir çocuk.
Peki polis eve mi geldi, sokakta mı size gelirken yakaladı?
Aynen. De, denizde bir yurttan.
Sokakta bize gelirken yakalanmış.
Size gelirken yakaladılar.
Evet.
Ee, sık sık bu insanlar sizin evinize geliyordu anladığım kadarıyla.
Aynen.
Ve reşit olmayanlar. Şimdi hani kafelere gidiyorlar, oralara gidiyorlar, buralara gidiyoruz diyorlar ama gördüğünüz gibi yani evli çift adı altında o kapılar açıldığında çocuklar her türlü zararı bu evlerin içerisinde de.
Ya ben insanlık yaptım Esra Hanım.
Ne insanlığı ya?
Sen insanlık yaptın da.
Gerçekten ben bu programda duyduklarımdan sonra ben insanlığımdan utanır hale geldim.
Sen insanlık yaptın.
Bu insanlık falan değil. Gencecik pırlanta gibi evlatlar senin evine gelip yasaklı madde kullanıp kendini zehirliyorlarsa bu insanlık değil. Onlara kapını açmak, yardım etmek.
Bu insanlık değil Esra Hanım. Lafınızı böl bölüyorum.
İki, sen küçücük bebeğin varken sosyal medyadan tanıdığın kişileri evine sokuyorsan bu insanlık değil. Burada başka bir şey var. Ya senin kiranı ödeyecekler ya da sen de aynı maddeyi onlardan temin edeceksin, onu ücretsiz hale getireceksin.
Aynen.
Bu kadar insansan affet onu hadi.
Asla.
Ha?
Asla.
İnsansın yani. Ya.
Asla.
Kim tanıdı bu çocukları ilk? Sen mi, e, Serkan mı?
Sosyal medya üzerine, sosyal medya üzerinden eşim.
Kimin sosyal medyası?
Sosyal medya üzerinden eşim tanıyor. Telefoncu da görüyor, istek atıyor, kabul ediyor. Tabii e, kızı saklayacak yer bul bulacaklar.
Ay gerçek aklım almıyor artık. Nasıl bir günde sosyal medyadan bu, bu kadar hızlı samimi oluyorsun Yasemin?
Ya Esra Hanım biz telefoncuya gitmiştik eşimle beraber.
Hı.
Ee, ha Serkan'la beraber telefoncuya gitmiştik.
Eşin derken Serkan.
Telefoncuda kız beni görüyor.
Hı hı.
Instagram üzerinden bana istek atıyor. Oradan biz bununla tanışıyoruz. Ama ben kızın hani kötü biri olduğunu bilmiyordum.
Bir dakika. Şimdi telefoncu da seni gördü.
Evet.
Adını biliyor mu?
Orada şey yaparken, hitap ederken ismimi duydu.
Yasemin soyadını biliyor mu?
Biliyordu.
Nereden biliyor?
Şey telefon e, tamire vermek için gitmiştim ben. Telefon arka, e, arka kısmına ismimi ve soy ismimi yazdığında o da oradan görmüş.
Telefonu tamire vermek için değil, telefonu değiştirmek için gitmişti.
Sana oradan teklif atıyor.
Ha aynen, pardon, telefon değiştirmek için gitmiştik.
Sana oradan teklif atıyor. O anda hızlıca öğreniyor bunu.
Evet.
Sonra yazışmaya başlıyorsunuz.
Aynen.
Senden nasıl bir yardım talebinde bulundu?
Ya bana sadece evine geleceğim şey arkadaş olarak falan filan dedi. Ben de dedim tabii dedim gelebilirsin dedim insanlık namına.
Ha.
Ama sonradan Serkan'ın kötü biri olduğunu öğrenince zaten aramız açıldı.
Ne kadar süre geldi evine?
Ya beş ya da altı defa falan geldi.
Başka arkadaşlarını da getiriyor muydu?
Yok hayır Esra Hanım. Sadece iki tane kız geliyordu.
Kendi geliyor.
Evet.
Pekala, pekala bundan yanında geldikten sonra gelir ki ne? Kızlar dışarı çıktıktan sonra evin içindeki erkek kemidi bunu açıkla bana.
Nerede erkek vardı? Sen kendi gözünle gördün mü?
Emine teyze de gördü. Ceyda telefonda mı kızım?
O senin kızın değil.
Ha kardeşim ha kızım ne fark eder?